Herkese merhaba. Bu videoyu çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Hızlıca kendimi size tanıtmak istiyorum. Ben Ömer Batuhan Tanış. 12 yıldır kaykayla uğraşıyorum ve 6 yıldır da bu işin antrenörlüğünü yapıyorum. İnsanlara kaykayı öğretiyorum. Kayseri'de Erciyes Üniversitesi'nde Rus Dili ve Edebiyatı okuyorum. Şu an son sınıf öğrencisiyim. Aslında mezun olmam gerekiyordu. Aynı zamanda açık öğretimden dış ticaret ön lisans programından mezunum. Marangozlukla uğraşıyorum. Kaykay tahtalarını geri dönüştürüyorum. Beni birazcık araştırıp kurcalayan olursa zaten bunu direkt bulacaktır. Aynı zamanda da Kayseri Pasuma Kaykay Spor Kulübü'nün hem başkanıyım hem antrenörüyüm. Bu kulübün kurulmasını sağladım ön ayak olarak. Şu ana kadar yüzlerce, gerçekten yüzlerce insana kaykayla ilgili bir şeyler öğretmişimdir. 100'den fazla insana ollie öğretmişimdir. Geçtiğimiz yılın 2023'ün Kasım ayında bir ollie nasıl yapılır videosu hazırlamıştım. Ollie kaykayda bir hareket, eğer bilmeyen varsa izleyenler içerisinde. Sonra düşündüm ki neden bunu baştan gidebildiği yere kadar yapmayayım. Çünkü görüyorum ki Türkiye'de kaykayı öğrenebileceğiniz kapsamlı bir kaynak mevcut değil. İşte yurt dışında yaşayan Türk vatandaşları var. Türkiye'de yaşayan kaykaycılar vesaire videolar hazırlamış çok eskiden tut bu zamana kadar. Ama hani şöyle hepsinin bir arada olduğu, baştan sona bu işin inciğine cıncığına, işte kaykay nedir, nasıl kayılır, nasıl ittirirsin, şu hareketi nasıl yaparsın, öbür hareketi nasıl yaparsın, bu hareketleri çalışırken uygulaman gereken basamaklandırma, bu çok önemli. Özellikle risk faktörünü azaltmak için. İşte koruma ekipmanları, kaykaycılar, işte hani kaykay sporcuları hala mesela gelmişiz 2024'e, birkaç ay sonra 2025'e gireceğiz. Hala insanlar kaykaycıların serseri ve zibidi olduğunu falan düşünüyor yani. Hani böyle basit basit kaykaycılara hani yapıştırılmış düşünceleri yıkmak istiyorum. Türkiye'de kaykaycıların biraz daha bilinçli olmasını istiyorum. Vücuduna iyi davranmasını istiyorum. Kaykayı nasıl öğreneceğini, kaykay hareketlerine nasıl çalışacağını, kaykay antrenmanı nasıl yapıldığını bilmesini istiyorum. Biz neler yapıyoruz, neler yaptık. İşte bu noktaya, yani harika bir kaykaycıyım, harika bir antrenörüm demiyorum ama bu noktaya nasıl geldik? Bazı şeyler yaptık, bunları nasıl yaptık? Bunları insanların öğrenmesini istiyorum. Bizim zamanımızda Türkiye'de çok fazla kaynak yoktu. Ben yani bundan 12 yıl önce başladım kaymaya. 2012 yılında falan ve hani düşünüyorum biz nasıl öğrendik? YouTube'da açıyorduk. Kaykay hareketinin adını yazıyorduk. İşte bulabilirsek videosunu bulup, zaten İngilizce yok falan, o yaşta çok küçüğüz. Yani çok kısıtlı böyle işte Google Translate falan filan. İşte adamın ayak hareketleri neyse bunu taklit edip o hareketleri öğrenmeye çalışıyorduk. Ve ben istiyorum ki şu anda Türkiye'de kaykay kaymaya hevesli olan, kaykayla yeni tanışmış olan, hali hazırda kaykay kayıp belli başlı hareketleri öğrenip belli bir seviyeye gelmiş olan insanlar, çocuklar, bizim kardeşlerimiz rahat bir şekilde açsın, bu videoları izlesin, çalışsın, kendini geliştirsin, bu işi yapsın, kaykay kitlesi genişlesin, kaykaycılar artsın, kaykay daha yaygın bir hale gelsin ve bu olurken de ortaya çıkan kitle kaykay konusunda bilinçli, güzel karakterli, güzel insanlar olsun. Benim amacım tamamen bu. Artı Benim şahsi bazı ideallerim de var. İşte bu Türkiye'de inşa edilen skate parkların daha iyi hale gelmesi için işte bu inşaatlarla ilgili belli başlı standartların belirlenmesi gibi gibi. Bununla da ilgili ben bazı çalışmalar yapmaya çalışıyorum kendim ve bazı insanlarla. Bunlarla ilgili de imza kampanyası falan düzenlemeyi düşünüyorum. Bir kamuoyu oluşturmayı istiyorum. Kaykaycılar bir araya gelsin, bir şeyleri değiştirebileceğine inansın istiyorum. Çünkü ben bunu Kayseri'de yapabildim. Kayseri'de mesela Millet Bahçesi yapılıyordu. Çok büyük bir alan, 1 milyon metrekare. İçerisinde de 1000 metrekarelik bir kaykay pisti inşa edilecekti. Yani bir şekilde görüştük, yazdık, çizdik. En nihayetinde o skate parkı yapacak yüklenici firmanın sahibiyle görüştük. Projenin başında durup projenin üzerinde belli başlı değişiklikler yapmamıza müsaade ettiler vesaire sağ olsunlar. İşte belediye ile, buradaki Spor Bakanlığı'nın genel müdürüyle vesaire tanıştık ettik. Yani insanlar artık kaykayı biliyor, kaykayı istiyor. Özellikle küçük yaş kitlesi bu işi seviyor, bu işi yapmak istiyor. Ve biz de bazı şeyler ilerlerken doğru olsun istiyoruz. Doğru ilerlesin, doğru gitsin istiyoruz. Kaykay kaymak isteyen insanlar, hani başına bir şey gelmesin, bu işi güvenle yapsın, kendini geliştirsin. Bundan 4-5 sene sonra karşımıza çıksın. Hani bunu sağladığımızı görelim istiyoruz. Bir faydamızın olduğunu göreyim, faydalı olmayı istiyorum yani. Bu şekilde zaten videoları yaparken ara ara beni daha fazla tanımanızı sağlayacak şeyler de anlatacağım. Sizlerle bol bol şey paylaşacağım. Kaykay içerisinde tonlarca öğreti olan bir spordur ve bir kültürdür. Çok geniş, kapsamlı bir kültürdür. İçerisinde çok öğretiye sahiptir. Kendince öğretileri ve bir felsefesi vardır aslında. Kaykaycılar mücadeleci ve azimli insanlardır. Bakın hırslı demiyorum, azimli insanlardır. Bu böyle boş, yapacağım edeceğim gibi bir hırs değil. Kaykaycılara baktığınız zaman birçoğu bir hedef belirlemiş ve bu hedef doğrultusunda yıllarca, günlerce, aylarca hiç yılmadan mücadele etmiş, emek sarf etmiş insanlardır ve yani kaykayın ve kaykaycıların gerçek yüzünü de aslında ben yansıtmak istiyorum bu video serisinde. Dediğim gibi ara ara bu kaykay öğretilerinden, kaykayın felsefesinden de bahsetmek istiyorum. Çünkü aslında kaykayda öğrendiğiniz şeyi bir şekilde farkında bile olmadan bazen kendi hayatınızda da, iş hayatınızda, okul hayatınızda veya insan ilişkilerinde uyguladığınızı görebiliyorsunuz uzaktan baktığınızda. Umarım insanlar için faydası olur. Umarım yapmak istediğim şeyi yapabilirim. Umarım kaykayla ilgili bazı şeyler değişir. Güzel, sağlıklı, yetenekli bir yeni nesil ortaya çıkar. Çok isterim böyle olmasını ve bunda da ufak da olsa bir payım olabilirse çok mutlu olurum. Lütfen kanala abone olun, takip edin. İleride hazırlayacağım içerikleri izleyin, dinleyin. Sizin için faydalı olursa da lütfen bunları yorumlarda görebileyim ben de. Veya bir hareket öğretiyorsam, işte bir şeyden mesela bahsetmediysem veya bahsetmem gerektiğini düşünüyorsanız yoruma mesela sorun. Ben orada anlatalım veya ulaşın bana. Böyle kaykayla ilgili, ne bileyim sağlığınızla ilgili bir şey yaşarsanız yardımcı olmak için şansımı deneyebilirim. Onun dışında Kaykayla kalın. Kaykay güzel bir iştir, güzel bir kültürdür, güzel bir spordur. İçinde olmaktan yıllardır mutluluk duyduğum bir iştir. Bir sonraki videoya kadar kayıyorsanız kayın, devam edin. Kaymıyorsanız da bir an önce kaymaya başlamak için kaykay edinin. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yakın zamanda tekrar görüşmek üzere. Çok memnun oldum.